Koronavirüs önlemleri kapsamında düğün salonları 19 Mart tarihinde kapatılmıştı. Yeni normalleşme sürecinde düğün salonlarının 1 Temmuz'da açılma kararı alındı. Sağlık Bakanlığı COVID-19 salgın yönetimi ve çalışmalarını yeniden düzenledi. Muhabirimiz Isparta sokaklarında vatandaşlara yeni normalleşme sürecinde gerçekleşecek düğünler hakkındaki düşüncelerini sordu.
Bu yaz düğünlere katılmayı düşünür müsünüz 1 Temmuz'dan itibaren?
Hayır. Yani hala çok o kadar normalleşmeyi düşünmüyoruz. Zoraki kaldığımızda sadece işlerimizi halletmek için çıkıyoruz ama düğünler şeyler bir tık daha ileri bizim için.
Peki yeteri kadar önlem alındığını düşünüyor musunuz salonlarda?
Salonlarda ne kadar önlem alınabilir ki hani yani düğünde kalabalık olunacak, ondan sonra ne bileyim ister istemez bizim insanımız sarılmak ister, öpmek ister. Yani bizim insanımızın çok önlem alabileceğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden bir tık daha ben geride durmayı tercih ediyorum.
Vatandaşlar devletin gerekli tedbirleri aldığını fakat vatandaşların tedbirlere yeteri kadar uymadığını söyledi.
Bu yaz bir düğün olsa katılmayı düşünür müsünüz?
Düşünmem. Çünkü tehlikeli yani, biliyorsun korona denilen hastalık var. Tehlikeli, hep kalabalık, dans edecekler, oynayacaklar, yan yana oturacaksın. Düşünmem yani. Hiç gerek yok yani.
Peki yeterli önlemlerin alındığını düşünüyor musunuz düğün salonlarında?
Genelde devlet kendine düşen vazifesini yapıyor, ediyor ama vatandaş tutmuyor yani. Yani kendine düşen vazifesini tutmuyor, yapmıyor, uyumuyor. Yani ne diyeyim yani, ben katılmam yani. Gider parkta otururum daha iyi yani. Katılıp ne hastalık bulaştırayım yani. Değil mi? Katılmam. Tehlikeli bence yani. Çünkü bu dünyanın başına geldi. Nasıl temizlenecek, nasıl olacak Allah bilir yani.
Gelinlik ve damatlık satan işletmelerde pandemi sürecinin kendilerini olumsuz etkilediğini ifade ettiler.
Pandemi sürecinde iş yeriniz nasıl etkilendi? Satışlarınızda bir düşme yaşandı mı?
Tabii 16 Mart itibariyle şey yaptık, iş yerimizi kapattık. Bir ay öncesine kadar tamamen kapalıydı. Bir aydır da işte böyle belli saatlerde açmaya başladık. Son 15 gündür devamlı açıyoruz ama çok az bir iş var. Yani insanlar tedirgin. Hani ileriye doğru ne olacağı konusunda sıkıntıları var. Şimdi Temmuz ayında bizim işlerimiz düğünlere bağlı. Ama Temmuz ayında da düğünlerin olup olamayacağı konusunda insanların bir endişesi var. Çünkü medyada da biz bunu takip ediyoruz. Hani tekrar iptal edilebilir gibi. O yüzden insanlar alışverişten uzak duruyor. Parasını harcamak istemiyor herhalde. Son anda işte artık kendinden emin olduktan sonra belki bu süreci öyle diyelim.
Peki korona sürecinde, pandemi sürecinde nasıl önlemler aldınız iş yerinizle ilgili? Maske, dezenfektan?
Var. Şu anda belki üzerimde maske yok ama maskem orada hazır. Alt kattaydım şu anda. Evet, müşteri varken çok dikkat ediyoruz ona. Çünkü kendim de Kronik bir hastayım. Şu anda aslında maskem olması lazım.
1 Temmuz'dan itibaren düğün salonları açılıyor ve düğün sezonu başlıyor. Isparta halkına düğünlere katılıp katılmayacağını sorduk. Isparta halkının çoğunluğu henüz düğün sezonu için erken olduğunu söylediler.
1 Temmuz'dan itibaren düğün salonları açılıyor ve düğün sezonu başlıyor. Isparta halkına düğünlere katılıp katılmayacağını sorduk. Isparta halkının çoğunluğu henüz düğün sezonu için erken olduğunu söylediler.
Bundan sonraki süreçte düğünlerde, düğün salonunun girişinde karşılama, uğurlama ve takı merasiminde tokalaşma, sarılma olmayacak. Takılar sandık ya da benzeri bir kutu içerisinde toplanacak. Toplu fotoğraf çekimleri yapılmayacak. Nikah şekeri davetlilere sosyal mesafe kurallarına uygun dağıtılabilecek.